Peki şimdi bizim e, programımızın bu bölümünde bir aksiyon konuğumuz var. Her hafta olduğu gibi. Onu ben alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Barış Aryay. Evet, Barış'ım hoş geldin. Mikrofonu.
Merhaba.
Merhabalar. Barış, seni tanıyalım hemen çok kısa. Ben de e, yeni çıktığım için herhalde ben de çok fazla tanımıyorum açıkçası.
Üç hafta falan oldu yaklaşık.
Üç hafta oldu.
Evet.
Kasetin çıktı.
Çıktı. Bir klip çektik Neden adlı.
Daha önce izleyenler var mı Barış'ı aramızda? Nedir şarkısının ismi? Ama güzelim, siz hep sizin hep görüntüde.
<laughs>
Ee, daha önce neler yapıyordun?
İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda okudum.
Sen de konservatuvardan beraber mi?
Konservatuarlıyım.
Tanıyor musun?
Yok, o İstanbul Üniversitesi, ben İstanbul Teknik Üniversitesi.
Teknik Üniversitesi.
Ha, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. Evet, programımızın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Bir bayram programı. Nasıl geçti Barış Bayram?
Çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Nasıl geldi anlayamadık.
Evet, ben, ben de karıştım, millet de karışacak izlerken herhalde. Şimdi ee, ben hemen ortak bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Sen de yeni albüm ne zaman? Üç hafta mı oldu çıkalı?
Üç hafta.
Peki ne kadar çalıştınız bu albüm için?
Yani stüdyo aşaması bir sene falan sürdü.
Bir sene sürdü.
Hı hı.
Albümün çıkacağı gece ee, senin için de geçer, senin için de geçer. Neler hissettiniz? O gece nelerdi? Mesela ben bir albüm çıkartacak olsam, bu kadar çalışacak olsam o gece herhalde <clears throat> yani lan acaba bir hafta sonra ne olacak? Bir ay sonra ne olacak? Ben acaba sıradan bir şarkıcı mı olacağım? Yoksa böyle bir uçta bir noktam yakalanacak da çok beğenilecek mi? Bir ton bir şey düşünüyorum herhalde. Ne, neler oldu o gece?
Aslında e, pek bir şey hissedemiyorsun çünkü bütün plak şirketlerinin Nadide de bilir. E, bu yaşanır. E, albüm pazartesi çıkıyor. Pazartesi gelir. Bir hafta <laughs> sonra çıkıyor. Çarşamba çıkıyor. Perşembe çıkıyor şeklinde. Ve devamlı gecikme olur. Bunu pek yaşayamazsın ama e, çıkınca da çok büyük bir haz. Yani böyle biraz albümdeki bütün besteler bana ait.
Besteler falan senin miydi? Peki, güveniyor musun kendi albümüne?
Çok güveniyorum. Zaten e, şimdi yeni çıkan albümlerle seçildi.
Nesine güveniyorsun albümünün?
Ne?
<laughs> Mesela Nadide albümün fotoğraflarına güveniyor, tamam. Sen nesine?
Ha, yeter.
Yok yok, evet.
<laughs> Albümün e, bestelerine güveniyorum.
Ha.
Müzikal kariyerime güveniyorum.
Şu ana kadar gelen tepkiler nasıldı?
Çok iyi, gayet iyi.
Gayet.
Bir de ben girmek istiyorum araya. Barış'ın e, bir, bir sürü sanatçıda albümünde zannediyorum şarkıları var.
Öyle mi?
Seçil'in yeni albümünde var. Yeni çıkacaklarda Gökhan Tepe'de var.
Ha, etrafa da yapıyorsun yani.
Erda, Erdal Çelik'te var. Sinan Erkoç'ta var.
Aha, aha.
Sinan Erkoç'un ilk albümünde vardı. Mahzun Gözlerinde.
Aha. Peki sen Nadide neler o, o gece?
Ya e, onun dediği gibi her anı heyecanla geçiyor.
Biz bu kısmı çünkü yanlış montajlayacağım. Sanki o geceyi beraber geçirmişsiniz gibi böyle. <laughs> Yok yok.
Ve bu hemen fotoğrafı.
Hani her anı heyecanla geçiyor, bilmiyorum o an.
Vallahi yeni, <laughs> yeni, yeni tanıştık zaten.
Evet.
Öyle bir şey mümkün değil.
Evet.
E, şimdi her anı ayrı bir heyecan. Çünkü albüme başlarken kendi bestelerin de olsun istiyorsun. Benim bir tane sözüm girebildi sadece. Çorbada tuzum oldu ama bir dahakinde daha çok olsun istiyorum.
Hı hı.
E, Ne olacak? Aynı e, heyecanları her an yaşıyorsun. Birinci gün çıktığı gün, ertesi gün, ertesi gün aylarca. Ben hala o heyecanı yaşıyorum.
Heyecanlısın.
Tabii, çok heyecanlı.
Bir yerde mesela bir dolmuşta veya bir dükkanın önünden geçerken kendi albümünü dinlenirken e, görmek değil mi?
O bambaşka bir şey. Ben Almanya'da e, W O M diye bir müzik market var ve bütün dünyanın e, şarkıcılarının e, albümleri var ve onların arasında kendi albümümü gördüm Almanya turnesinde.
Hı hı.
Acayip bir haz o, çok değişik bir şey.
Ne inanılmaz güzel bir şey. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.